Selam arkadaşlar. Yeni bir Nasıl Çalınır videosuyla sizinleyim. Çok meşhur Barış Manço'nun, Barış Manço'yu da meşhur eden şarkılardan bir tanesi Dağlar Dağlar'ı anlatmaya çalışacağım. Orijinal tonu sol minör ama genelde pratiklik olsun diye daha çok hep la minör çalınır bu. Biraz da daha dik olsun diye belki e, nakaratı. Size la minörden anlatacağım ama maksat aslında zaten farklı tonlardan nasıl çalarsınız, nasıl diğer tonlara çekersiniz ya da ben la minör anlattım, siz orijinali gibi çalmak istiyorsunuz sol minör. Nasıl çalarsınız onlardan bahsedeceğim. Şarkımızın genel yapısında yine Kürdi gamı kullanılmış. Akorlarına bakalım isterseniz. La minör var. Tonumuzun karar sesi. Re minör var. Si bemol majör var. Bu daha zor. Şu basılış biraz zor. Ben genelde hep şöyle basarım. Bara basarsanız da şuradan basabilirsiniz ama burada sürekli bara basmak zor olacağı için yine en tatlısı burası. Ve yine do majör var. Çok eski derslerimizde sanırım ben bu şarkının ritmini anlatmıştım. O yüzden kısa bir anlatacağım. İlk defa bu videoyu izleyenler için. Kulağımıza şöyle kalıyor. Ankara kara, Ankara kara, Ankara, Ankara kara, Ankara kara, Ankara. Yani bir iki üç, bir iki üç, bir iki. Dediğim gibi daha önceki yüz derslerimizde bunlardan bahsetmiştik. Hemen pratik geçiyorum o yüzden. Ankara kara, Ankara kara, Ankara, Ankara kara, Ankara kara, Ankara. Kaba hali böyle ritmin. Bir bakalım nasıl oluyor. Buradaki Ankara kara'daki ilk karanın K'sı vurulmaz bazen. O zaman biraz daha keyifli olur ritim. Bakın göstereyim, yavaş göstereyim önce. Bakın an, ra kara. K'ya is geçiyorum. An, ra kara, an, ra kara, Ankara. Biraz daha da keyifli olsun istiyorsanız an, ra, ka. Sondaki karanın ra'sını vurmuyorum. An, ra, ka. Bakın dikkat edin. Böylelikle daha da keyifli hale getirebilirsiniz. Akorlarımızın sırası şöyle. La minör, re minör, si bemol majör, la minör. Ellerimle büyüttüğüm bölümü. Zolayken inciti ve çiçeğimi si bemol.
Tekrar çiçeğimi. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Şimdi nakarat geliyor. Do majöre geçeceğiz. Burada olay bu. Dağlar dağlar ne kadar uzatıyorsunuz? Artistliği burada bunun bu. Yani genelde böyle nefesi kuvvetli, sesi kuvvetli vokalistler böyle dört ölçü falan uzatır. İki ölçü, üç ölçü diye gidersiniz böyle. Sonra kurban olan yol ver geçen sevdiğimi si bemol son bir olur. Burada da bir de bu güzelliği var. Şarkının en gaz yeri. Ve tekrar sevdiğimiz son bir olsun yakından gör. Solosunda benim kulağıma şöyle geldi. Önce Si duyuyorum. Böyle daha keyifli geliyor. Çünkü onu kabak kemaneyle galiba çalmışlar. Belki komu basıyor bilmiyorum. Benim kulağımda ilki dik Si'ye daha yakın. Sonra Si bemol'e daha yakın geliyor. Sizin kulağınıza nasıl gelecek bilmiyorum. Ben böyle çıkardım, böyle çalıyorum. Yani solo çok zor değil. Her yerden çalabilirsiniz. Biraz böyle macun diyoruz ya, böyle name katabilirsiniz. Notalarını yazdım zaten. Trafiğini de yazdım. Rahmetle anıyoruz sevgili Barış Manço'yu. Harika eserler bırakmış bizim için. Anlatmadığım bir yeri var mı? Ritmini anlattım. Arpej zaten yok. Melodiyi anlattım. Bir de şundan bahsedelim. Orijinal tonu sol minör dedik. Eğer bunu orijinal tondan çalmak isterseniz, şimdi ben bunu la minör yaptım. Orijinali sol minör. Sol la tam ses dik yapmışım. Ne yapacaksınız o zaman? Her akoru veya soloysa her notayı tam ses pesleştireceksiniz. La minördü, sol minör olacak. Re minördü, do minör olacak. Si bemol majördü, la bemol majör olacak. Do majör ise si bemol majör olur. Evet, isterseniz bakın orijinal tonu kulağa daha orijinal zaten adı üstünde. Tabii şimdi sol minör sürekli bara basmak zor. O yüzden genelde kapo falan kullanıyorlar. Ama parmaklarınızı güçlendirmek istiyorsanız şöyle uğraşacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Her zaman söylediğim gibi sadece şarkıyı anlatıp geçmiyorum. Şarkıyı anlatırken bir sürü müzikal bilgi veriyorum ve sizin bilgi dağarcığınızı arttırmaya çalışıyorum. Siz de faydalı buluyorsanız bu çalışmaları ve kanala destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Görüşürüz.